Allah'ın belirlediği bu sistemi benimsemelisiniz. Buna iman etmelisiniz. Yoksa Allah sizi müminler kategorisinde değerlendirmez. Efendim, Ahmet'in ilkeleri, Mehmet'in ilkeleri, George'un ilkeleri veya Stalin'in ilkeleri, Lenin'in ilkeleri, Marx'ın doktrini falan. Bunların hepsi Allah'ın külliyen reddettiği şeylerdir. Allah'ın ilkesi şudur: göklerde egemendir, Allah Celle Celaluhu yerde de egemendir. Şimdi rasyonalist hayat, pozitivist hayat yaşayan insanların kavrayamayacağı bir takım değerler var, manevi değerler. Bu tür yaşayan insanlar, pozitivist yaşayan insanlar her şeyi elle tutulan, gözle görülen zanneder. Oysa Cenab-ı Hakk'ın yarattığı alemin kendine özgü bir metafizik boyutu var. Mesela siz hayatınızda çok basit şeyleri değerli kılarsınız. O basit ilkeler sizin için aslında değersizdir. O değersiz olan şeylerden dolayı sizin hayatınızda değersizlikler söz konusu olur. Ama sizi yaratan, var eden ve varlık hikmetinden soracağını, varlık hikmetinin kavranılarak yaşanması gerektiğini söyleyen Allah'ın ilkelerini benimserseniz, o ilkelerin birbirine bağımlı o kadar çok düsturu vardır ki o düsturların hepsi teker teker devreye girer. Sizin hayatınızda fiziki olarak yaşadığınız olayların metafizik kısımları devreye girer ve bu metafizik kısımlar sizin hayatınıza mutluluk dediğiniz, huzur dediğiniz kavramları kazandırır.